Merhaba, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Bekir Aydoğan. Hoş bulduk efendim.
Bekir Bey, nereden geliyorsunuz?
Ankara Elmadağ ilçesinden geliyorum.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merkezimize ne rahatsızlığınız vardı, neden geldiniz?
Eşimin göğüste kitle, yani göğüs kanseri teşhisi konulduğu için geldik. Ömer hocamdan bilgi almak amacıyla, destek almak amacıyla Ömer hocama bu konularda güvendiğim için geldim ve bilgi almasını, bilgisinden faydalanmak istiyorum. O yüzden geldim.
Peki sizin bir rahatsızlığınız var mı?
Evet, benim de var. 5-6 yıldır kafa ağrısıyla debelleş oluyorum. Onunla ilgili de görüşeceğim inşallah. İyi olacağımı da zannediyorum. Çünkü ben bitkisel ilaçlara güvenim tamdır ve sonsuzdur. Ömer hocama da güveniyorum.
Peki tıbbi tedavi gördünüz mü?
Tıbbi tedavi gördüm, evet. Değişik hastanelerde, 4 ayrı hastanede tıbbi tedavi gördüm. En son bana işte strese dayalı baş ağrısı teşhisi konuldu. Ben de buna fazla inanmadım. Hep şifalı bitkilerden fayda göreceğime inandığım için buradayım.
Peki bizi nereden duydunuz?
TV kanalıyla duydum ve sürekli de izleyicilerindenim. DR TV ve His TV'den takip ediyorum Ömer Hocam'ın yapmış olduğu bütün ürünleri izliyorum, dinliyorum. Oradaki yaşanmış olaylarla ilgili bilgiler alıyorum. Çevremdeki insanlara da tavsiyelerde bulunuyorum bu konuyla ilgili.
Peki sizin çevrenizde bitki kullanıp da fayda görenler var mı?
Ya ben varım, ilk önce ben varım yani. Daha önce işte dediğim gibi bu baş ağrısından dolayı gittiğim hastanelerde bu tedavileri önerdiler bana. Strese dayalı baş ağrısı diye. Ben kullanmak istemedim. Bir yerden bir melhem aldım. O melhemle çok iyi oldum ve o yüzden o günden itibaren de ben şifalı bitkilerin insanlara yani faydalı olacağına hep inanıyorum. İnanmışımdır da ömrüm boyunca da inanacağım ve insanlara da hep tavsiyelerde bulunacağım. Çünkü yani Allah-u Teala hastalığı vermişse bunun da şifalarını insanlara vermiştir. Dağdaki yani bitkilere vermiştir. Vermiştir yani derdi veren Allah dermanını da vermiştir ama arayıp bulmak lazım.